Osmanlı'nın çok iyi analizi yapılmış. Osmanlı'nın parçalarının analizi çok iyi yapılmış. Onu görebiliyorsunuz. O dönem Almanlar İngilizlerle birlikte bir de Güney Afrika'da kapışıyorlar. Nasıl ki Osmanlı askerleri Almanlar için kullanıldıysa Güney Afrikalılar da İngilizler için kullanılıyor. Güney Afrika'da bu sefer iç savaş başlıyor. Dünya Savaşı ya, herkes giriyor savaşa. Güney Afrika karışınca Avustralya'dan İngilizler 30 bin asker çekiyor ve Afrika kıtasından 1915'te Almanları atıyorlar. Almanlar sırf kıtada tutunabilmek için 1 milyon siyahi askeri Afrika'nın yerlisini savaşa sokmaya çalışıyorlar. 200 bin sıtmadan ölüyor, açlıktan ölüyor. Afrika'daki Birinci Dünya Savaşı'nın boyutu iyice çirkin bir ortam. Yani saçma sapan siyahi insanları birbirine kırdırma olayı var orada. Ve şöyle düşünün. Şimdi Almanlar zorla köle yapıyor siyahi insanları kendisi için savaşsın diye. İngilizler de Almanlar için savaşmasınlar diye öldürüyor. Her türlü siyahi insanlar.